Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny'nin birinci oyununu oynuyoruz.
Benim bu da yeniyor. Yumuşamış. Şeftali dediğim gibi biraz sert olacak.
Granny oynuyoruz daha doğrusu.
Yani böyle hani alıyorsun da birkaç gün sonra bir olgunlaşıyor ya.
Geçenlerde hatırlarsanız biraz oynamıştım ama yapamamıştım.
Mesela o zaman onda böyle diyor ki bu ne biçim olmuş falan.
Bugün yapmaya çalışacağım.
Diyorum ki bu dolapta olmuş diyorum, bir şey yok orada diyorum.
Play. Bu Granny'siz yapıyoruz, gene yapamıyoruz.
Asıl bu böyle yenir.
Granny olmadan yapılıyor, olmuyor.
He?
Neden acaba?
Aynen. Bu da öyle.
Neden?
Yani demek ki bu, bu neslin şeyi böyle.
Ama bu sefer yapacağım. Evet. Hadi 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 uğraştırma bizi, uğraştırma. Hadi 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 hadi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi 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 kalk kalk kalk, daha kalkacaksın, uyanacaksın. Bir sürü işimiz var, kalk kalk.
Benim bu da öyle.
Arkadaşlar dediğim gibi bu bölümde Granny yok. Ha, bir kere de şuradan bir şey çıksın.
Evet.
Geçenlerde ben videoyu çekmeden şurada bir tane şu yani şey, şey verdiğimiz, canlandırdığımız kitap var, o vardı.
Değil mi?
O gene olsaydı iyiydi. Rahatsız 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 Granny yok ama şey örümcek gibi bir şey vardı, o olabilir.
Zaten o çünkü şey ya o, o erikle şeftaliyi şey yapmışlar.
O yüzden sesini bayağı kısacağım, korkutuyor beni.
Ne diyorlar hani aşılamışlar. Zaten öyle meyveyi yememek lazımmış zaten.
Aha. Aa tamam, kitap burada.
Eskiden beri bildiğiniz diyor tohumları hani yeşil meyveleri yiyin diyorlar.
İttirelim şunu.
Sonradan mesela bir limon türü var ya böyle ne mandalina'ya benziyor ne o limonu kullanmayın diyorlar.
Evet, sayıcımız burada. Kitabı hemen alıp götüreceğim.
O, o limonu kullanmayın diyorlar. Bildiğiniz limonu kullanın diyorlar.
Kitabın kitabı onu canlandırdıktan sonra arkadaşlar bir anahtar var ya, onun nereye gittiğini öğrendim.
Evet.
Sağ olsun yorumlara yazmışsınız.
Nektari mesela erikle şey yapılınca daha sert oluyormuş. Piştiğinde de şeftaliden daha sert oluyor.
Aşağıdaki yani bizim açmaya çalıştığımız bir kapak vardı ya. Onun anahtarıymış. Sağ olun söylemişsiniz.
Çünkü niye biliyor musun? Onun onu toplayıp işte kasalara koyacaklar yaralanmadan para etmesi için.
Hadi aga iki saat.
Ne kadar uzun olursa olsun dayanabiliyormuş.
Aa tamam, silah parçası burada.
Erik'e dayanır ya.
Hemen götürelim silah. Alsana oğlum ha. Silah parçasını hemen götürelim arkadaşlar.
Hı hı. Kolay kolay kocaman şeftali koymuşlar.
Aga bunu şöyle, şöyle bir şey at, şöyle atsak olmuyor mu aga?
O elini toplarsan hemen o yüzden yarı olgunlaşmadan topluyorlarmış. Kasalarda o kırmızılar başlıyor.
Şimdi bu tablolar kendilerini toparlar kesin. Aç şu kapıyı. Rahat oynuyorum arkadaşlar çünkü dediğim gibi Granny gerçekten yok. Ben Granny'i kaldırdım. Modda falan yapmadım. Oyuna girdiğimizde de siz de isterseniz yapabilirsiniz.
Şey bile, muzu bile yemyeşilken topluyorlarmış.
Modda falan olmuyor.
Bir de üstüne vallahi bir şey serpiyorlarmış.
Bilmeyenler için söylemedim. Kaldı iki parça. Aa bize lazım olacak o şey.
Ki mesela gel, gelene kadar yolda sararmaya başlıyor.
Buradaymış. İyi. Bununla ne yapacağım abi? Bilmiyorum, neyse bu kalsın. Bu lazım oluyor biliyorum.
Perşembe Cuma, Cumartesi günü
Şurayı açalım da birazdan onları keseceğiz. Hemen hemen anahtarı çıkar. Dur önce oraya gitmeden. Aa, aa bak silahın diğer parçası. Aa maması kuşun. Aa, bana kod lazım. Ben bana normalde buradan kod çıkardı ya. Kodu bulamıyorum. Kod kod kod. Nedense artık bana buradan kod çıkmıyor. Normalde çıkardı. Ne yapayım ben bunu ya? Şu silahın diğer parçasını da götürelim. Bunu koyunca silahın bir parçası kalıyor.
Bir de mesela giderken böyle fasulyeden de anlayan birini mesela göndereceksin kadına.
O silahın parçasıyla da koşacağım.
Mesela Elçin anlar bence.
Koş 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 koş.
Hani erkek hangi fasulyeyi alacağını bilemeyebilir, anladın mı?
Hemen koşalım şöyle. Hemen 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 hemen.
Hı, doğru.
Arkadaşlar şu garajın anahtarını da söyler misiniz ya?
Evet.
Onun, onunkini bilmiyorum. Bir tane parça kaldı. Şurayı açam bak. Açam ne geliyor? Oğlum buraya da mı anahtar çıldıracağım? O kesin anahtarı şimdi vermiştir. O yüzden hemen gidelim. Sonra da kuşun yemini veririz. Kuşun yeri neredeydi ben unuttum.
Hı, evet.
Ha tamam şimdi hatırladım.
Ahmet de Ahmet'in arkadaşı da öyle diyor.
Hatırladım arkadaşlar.
Şey, şu diyorum ya, o adam da öyle diyor.
Hemen koş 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 koş.
Ben diyorum ki diyor Hale gidiyor.
Koş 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 koş. Verdim mi lan anahtarı?
Ahmet abi bir gün Hale gidelim. Bir çuval mesela fasulye alalım.
Vermiş.
Üçe dörde bölelim. Hani kaç kilo istiyorsanız mesela barbunya falan diyordu.
Aa, alsan oğlum. İki saat almıyor anahtarı ya. Şu tuvalete de bakarız birazdan. Hemen şunu götürelim takalım. Şu tablolar benim çok fena sinirimi bozuyor.
Evet evet. Valla ben de şey yapacağım yani.
İğrenç iğrenç tabloları var.
Ahmet'e üstü diyeceğim.
Böyle tablo mu olur aga?
Barbunya en azından ben fasulyeden birkaç tane koydum biliyor musun?
Şuralara da bakak. Anahtar çıktı. Bu, bu ne anahtarı? Dur. Belki araba anahtarıdır.
Evet.
Bir de ineceğim aga. Koş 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 koş. Arkadaşlar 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 iniyoruz evet. Şuranın mı?
Evet.
Hayır Allah.
Aslında bir de şey var çocuklar.
Puh.
E, taze fasulyenin şey, şey, pardon kuru fasulyenin taze hali.
Tükürdüm o. Puh. Heh. Tükürdük attık.
Fıstık fasulye diyorlar. O da barbunya gibi.
<laughs> Bayağı da komik espri yaptım ama bence de kötü bir espriydi.
Ayıklıyorsun, dolaba koyuyorsun, bembeyaz onun e, içi. Var var paz- pazarlarda var, seksen milyon.
Oğlum kuşun mamasını almadım, ben nereye geliyorum? Dön aga dön dön dön. Aha silahın diğer parçası güzel.
Aynı, aynı yeşil fasulye gibi büyük düşün.
Aa kod da, kodu da bulduk.
Aynı barbunya gibi ayıklıyorsun, içini çıkarıyorsun.
Güzel güzel güzel. Koş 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 koş. Lan nereye geldin lan, kayboldum.
Heh, heh.
Nerede oğlum ben? Heh, tamam.
İçi, be, içi beyaz ama.
Heyecandan ne yaptığımı bilemiyorum şu an.
İçi beyaz. Şeyi de kabuğu da biraz beyazlamış gibi oluyor hani.
Koş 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 koş. Silahın diğer parçası, silahın diğer parçası.
Şey bekliyor ya. Ondan sonra ya onlara söylerlerse haldekiler bilir kuru fasulye.
Koş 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 koş. Silah yapıp şuradaki tornavida mıdır nedir artık bilmiyorum.
Taze yani
Onu alacağız. Ama tornavida olmalı.
aynen pişirirken de hiç hani kuru fasulyeyi yok suda beklet geceden ıslat bilmem olmuyor.
Yorumlara yazmışsınız abi e, silah yapıp oradaki şeye vuracaksın diye.
Direkt pişiriyorsun.
Ve silahımız tamamdır aga.
O da çok güzel oluyor. Ben bir iki defa aldım ama ben bir iki defa almıştım denemelik, çok güzeldi.
Bir kere arkadaşlar sıkayım lan.
Gerçekten barbunya. Ama barbunya koyuyorsun, ona da gerek de yok yani.
Ananı. Çok fena ses çıkarıyor.
İkisinden birini koysan yeter.
Ben daha yapmam bunu. Ay bu normalde iki mermi değil miydi lan?
Barbunya.
Tabii çok daha
YouTube'da falan iki mermi koyuyorlardı. İzliyordum. Bir tane mermi var. Ateş ediyorum. Anam, düşmedi lan. Niye düşmedi?
tabii. Ya şey ben, ben de yıkıyorum ya.
Düşürüyor demedin mi arkadaşlar yorumlarda?
Domates yıkıyorsan aldır mesela kakayla. Hiç olmazsa şey olmaz.
Düşmedi o. Şaka mısınız arkadaşlar siz? Düşmedi, yalan. Yalan aga yalan.
Yapabildim mi?
Kazıklandık. Çık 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 çık. Bütün mermileri de harcadım. Bir tanesine sesine bakayım diye. Diğerinde de olmadı. Dur bakayım, merdivenden mi? Oğlum bu tablolar düştü mü? Nasıl şey olur? Neyse. üç dur şöyle ayarlayayım.
Tabii.
Ne olsa bir mermi var.
Biraz ben küçüklere koyuyorum. Sen de bak böyle küçük kavanozlara koy.
He me.
Senin de çünkü şey.
O ne lan? Aa torna.
Bak ben böyle koyuyorum. Bu kadar.
Boş.
Kız bu kavanozlar daha avantajlı.
Bunu ne nereye açıyorduk lan? Bir yere açıyorduk.
Açıyorsun bitiyor.
Ha tamam şurası.
Kız tabii o büyükleri yani bitiriyorsun bitiremiyorsun sonunda şüpheleniyorum.
Go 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 go. Ne olur güzel bir şey çıkıyordu.
Ekşidi mi bilmem ne mi.
Çıksın. Aç.
Ben bunu açıyorum bu kadar.
Aç.
Biriktiriyorum. Bunları asla atmıyorum.
Aç.
Biriktiriyorum balkonda.
Aa mavi anahtar güzel. Çıkış kapısının ilk anahtarını bulduk aga.
Tabii.
De evet, taktık evet. Açın da işimiz bitti.
Evet. Aynen. Koyuluyor ya.
Şimdi bunu gidip kuşumuza verelim. Kuşumuzun yeri neredeydi? Kuş neredeydi?
Değil değil. Bak ben bunu açıyorum, yemeği bitiriyorum. En azından şey yani ya da bir bazen iki yemeği koyuyorum.
Abi kuşun yerini unuttum ya. Ha yok, üst katta değil.
Küçük olunca hani şey e, bilmiyorum bunları çok seviyorum.
Harbi unuttum lan. Neredeydi kuş? Ha tamam şimdi. Şuradaydı.
Ha.
Aga bu ne biçim bir oyundur. Sıçacağım şimdi şu oyunun ağzına.
Evet. Aynen. Küçüklere koy. Yani bir de şey yarımlıklar da iyi.
Neyse. Evet. İn. Burada mıydı kuş?
Fena değil. Hani şöyle olanlar da iyi.
Bakayım.
Şöyle olanlar var.
Dolandım lan. Dolanıyor diyelim.
Ha?
Dolanıyor. Dolanıyor. Koş koş koş.
Ama o bir, bir, bir kiloluklar yok.
Aynen kuş burada.
Bir kiloluklar şey.
Allah'ın yiyeyim amanı. Öküz. Ya abi ben bunu istemiyorum. Öf. En gereksiz. Dur ben şu önce kodu şey yapayım önce. Kod vardı. Şu kodu gidip şey yapalım kapıya.
Ya ben zaten çok seviyorum benim kavanozları.
Sonra herhalde şey olur arkadaşlar.
Ben diyorum ya bir çuval gibi bir şey var ona koyuyorum. Bir de koli var kolinin içine koyuyorum.
Evet, koş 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 koş.
Yıkadım koyuyorum.
Aa burada da mermi varmış.
Bir tek kapakları kaynatıyorum.
Kodumuzu hemen şuraya okutalım.
Bir tek kapakları kaynatıyorum. Çünkü şey de diyor ama makinede koyma o kurutuyor.
Ee, bastıracağım. İşte bu.
Hani içi ıslak olmasın diyorlar ya.
Tek kaldı şu. Ve bir tane de kapının anahtarı kaldı.
O yüzden yıkamıyorum.
Onları da yaparsak kaçış yapacağız. Aga şununla kıramıyor muyuz? Dur bakayım bir deneyeceğim. Tahtaları belki bununla <laughs> kırabiliyoruzdur. Bir deneyeceğim.
Ama yıkayın diyorlar ama
Olmuyor.
he, kaynar su.
Denedik olmadı.
Evet kaynar.
Şunu bir tane mermi daha koyalım.
Evet o olabilir.
Belki lazım lazım olur. At şunu.
Hmm.
Üst kata bir gidelim bakalım. Bakayım burada. Lazım bir şey yok ki. Ben niye üst kata geldim? Tuvalete bakacaktık.
Şey, kay, ben de hani kaynar suda böyle yıkıyorum.
Bakalım. Tuvaletten geldim.
Hani tencerede su kaynatıyorum.
Böyle içinden geçiriyorum.
Gibi pırıtçı bile. <laughs>
Dezenfekte kavanozlular kapakları da kay- bir kapakları da kaynattırıyorum şey anında.
Püh, tuvalette hiçbir şey çıkmadı. Tap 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 yes.
Hani sıkı kapasın diye. Öyle diyorlar, ne bileyim işte öyle yapıyorum işte.
Arkadaşlar tek kalıyor. Şu dolaplara da bakalım.
Ama makinede daha mantıklı. Yani böyle bir şey.
Tek kalıyor şeydeki yer ama önce şuralara da bir bakalım. Burada belki alacağımız bir şey. Ne olacak buradan alacağımız bir şey? Şuraya bakayım. Bu ne lan?
Hı hı.
Aa, araba şey. Arkadaşlar bu arada şey, yorumlar araba kaçışında yazar mısınız?
Şey bu aralar mesela bu arada da şeymiş A yüz birde domates altı lira mıymış yedi lira mıymış neymiş?
Arabayla kaçma yapacağım bir dahaki sefere. Aa bak bir numara, tamam güzel. Ama şey şehirdeki örümcek gidiyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar.
Dün gittim belki görmüşsündür.
Hani şehirde bir tane örümcek vardı ya, şuraya açalım.
Yani yapacaksan hiç olmazsa şey a, a, şey Süleyman abi buradayken al hemen yap mısın sabah sonu?
Aç aç. Orada bir örümcek vardı yani arkadaşlar. Örümcek mi artık? O, onun yok olduğunu hiç bilmiyorum. Ona hiç bakmadım. Yani dur bakacağız. Hemen şöyle. Nerede o? Bakayım şurada. Püh, bir şey yok.
Hmm, onlar evet evet evet.
Abi. Oğlum şu düşme animasyonunu bir kere de kaldırın. Sinir oluyorum. İlk saat kalkmıyor. Iy. Dur. Buraya biraz örümceğin yeri dur. Önce buraya gidelim. Buraya bir bakalım. Ha burası şeye geliyor. Garaja. Mecbur gideceğiz oraya. Ağzıma sıçar oğlum o varsa. Harbi varmış. Harbi.
Ne yapıyor? Satıyor mu acaba?
Ödüm koptu oğlum. O yok olmuyormuş.
Bir ton hani bir ton ya yüz.
Abi oyunda bazı şey şey Granny falan yok oluyor.
Ha bir ton. Bence o satıyordur.
Grandpa da yok oluyor ama sadece bunlar yok olmuyor. Örümcek falan. Niye bunlar yok olmuyor ya? Bunu, bunu buna bir güncelleme gelmedi. Gitmem ben oraya. Ey! Şu örümceğe bak. Iy, iğrenç. İğrenç, ben çıkıyorum buradan. Ben buraya girmem hacı.
Evet.
Çık abi.
Evet. Yap şey yapma.
Granny'yi bir kere burada öldürmeye deneyeceğim. Hani bir işe yaramıyor. Kazık. Çalışmıyor. Neyse bu böyle kalsın. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Tam da kaçacaktık ama olmadı. Bitiriyorum. Oraya da gitmem aga. Gitmem ben oraya yani. O yüzden burada bitiriyorum arkadaşlar.
Şey zaten biliyorsun havalar azıcık serinlesin zaten şey başlayacak yani fiyatlar yine.
Şu arabanın içinde bitirelim hatta. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve iyi Granny günleri.